Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda çocukların arkadaş edinmesi, arkadaş seçmesi nasıl olmalı? Bu husus üzerinde durmaya çalışacağım. Çocuğa emsali arasında din ve diyanete saygılı arkadaşlar edinmesini sağlamada çok önemlidir. Sağlamakla kalmamalı, anne baba bu işin takipçisi olmalıdır. Onun vatanına, milletine, dinine, milli değerlere saygılı yetişmesi için baskıcı bir anlayışla değil, yönlendirici bir tavırla çocuk hep gözlemlenmeli ve en kıymetli varlığımız olarak herkese emanet edilmemelidir. Kaldı ki insan tanımadığı kimseye çorabını bile emanet etmez. Faraza tanımadığınız birisi gelip size diyor ki arkadaş cüzdanını çaldırabilirsin. Memleketimize çok eşkıya var. Ver o cüzdanını veya çantanı muhafaza edeyim. İtimat eder misiniz? Hayır. Tanımadığınız bir adama ne cüzdanınızı ne de çantanızı emanet edersiniz. Öyleyse nasıl oluyor da çarşıda pazarda tanımadığınız, bilmediğiniz kimselere çocuğumuzu emanet ediyor veya takipçiliğini onlara bırakıyoruz? Bence böyle bir çelişkiye düşülmemelidir. İyi bir arkadaş seçme meselesi de yine anne ve babaya düşmektedir. Sadi'nin Gülistan'da dediği gibi kötü arkadaş kara yılandan, kobradan daha kötüdür. Ona yakayı kaptırdığınızda ya zehirler ya da olumsuz şeylerle meşgul eder. İyi arkadaş melekten daha iyidir. Onunla olduğunuz zaman hep melek ufuklarında dolaşırsınız. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kişi sevdiğiyle beraberdir. Öyleyse anne baba için çocuklarına arkadaş bulmak çok mühimdir. Çocuğun duygu ve düşüncesinin şekillenmesinde arkadaş çevresi katiyen ihmal edilmemelidir. Eğer çocuk bozuk bir muhit edinmişse onu bir an evvel oradan koparmalı ve itimat ettiğiniz başka bir yere göndermelisiniz. Hatta içinde doğup geliştiği mahallede etrafını kötü arkadaşlar sarmışsa belli yollarla mutlaka onu o arkadaşlara karşı izole etmeli. Başa çıkamıyorsanız okuldan alıp başka bir beldeye göndermelisiniz. Ancak orada da ilk tanışacağı arkadaşlarının dindar, iffetli, namuslu olmalarını sağlamalısınız. Nerede olursa olsun çocuk içine girdiği muhitte hemen dini havayı görmeli, başkalarıyla daha çok yüksek düşünceler etrafında kaynaşmalı ve hemdem olmalıdır. Belki anne sinesinde taş basacak, baba da kesesini cüzdanını ağzına açma mecburiyetinde kalacak ama Allah'ın hem kendisine hem de evladına azap edeceği günlerin endişesiyle oturup kalkacak, bugünü ve yarını adına yılan çıyan ebeveyni olmamaya çalışacaktır. Bazen çocuk ders çalışmak ya da ödev yapmak için birinin evine gidecektir. Bu durumda da yine gözünüz hep onun arkasında olacaktır. Çocuk arkadaşlarının evine gitmeli ama o evlerin taşı, toprağı, duvarı, Allah demeli, millet demeli, ezanı Muhammed'i okunduğunda seccadeler serilmeli, aile efradı saf bağlamalı ve cemaatle namaz kılınmalıdır. İşte böyle evlerdeki gençlerle arkadaşlık kurulması, çocuğumuzun böyle iyi insanlarla arkadaşlık kurmasına mutlaka ön ayak olmalıyız. Üstün Dökmen, çocukları geleceğin suçlusu yetiştirmenin kuralları nelerdir? Neler yapılırsa geleceğin suçlusu olur? Bunun üzerinde sekiz maddeyle bu meseleyi anlatıyor. Birincisi, küçükken çocuğa ne isterse vermeye başla ki herkesin onun geçimini sağlamakla mükellef olduğuna inansın. Fena sözler söylediğinde gül ki kendisinin akıllı olduğuna inansın. Üçüncü husus, ona düşünmeyi, beynini kullanmayı öğretme sakın. Bırak, on sekizine gelince kendisi karar versin. Dördüncüsü, yerde bıraktığı her şeyi kaldır. Kitaplarını, giysilerini, pabuçlarını, onun için her şeyi sen yap ki sorumluluklar hep başkalarına yüklesin. Beşincisi, onun önünde sık sık kavga et ki bir gün aile parçalanırsa pek de şaşırmasın. Altıncısı, ona istediği kadar harçlık vermekten kaçınma. Asla kendi parasını kazanmanın ne demek olduğunu öğrenmesin. Yedincisi, yiyecekmiş, içecekmiş, konformuş tüm arzularını yerine getir ki istediklerini her zaman elde etmeye şartlansın. Sekizinci hususta komşulara, öğretmenlere, polise vesaireye karşı hep onun etrafında ol ki hepsine karşı ön yargılarla davransın diyor. Çocuk yetiştirmek gerçekten de büyük fedakarlık istiyor. Büyük fedakarlıklarla evlatlar yetişiyor. Büyük fedakarlıklarla yetişen evlatlar vatana, millete, dine, imana faydalı insanlar olabiliyorlar. Anne babalarına faydalı insanlar olabiliyorlar. Evlatlarımızın erdemli yetişmesi adına saygılı olması, anne babalarına hürmetli olması, etrafına hürmetli olması, geçim ehli olması her şeyden önemlisi bizlerin vermiş olduğu terbiyeyle doğrudan ilgisi vardır. Bu noktada fedakarlıktan kaçınmayalım. Çocuklarımızın yetişmesi adına ne gerekiyorsa elimizden gelen gayreti gösterelim. Rabbim çocuklarımızla bizi imtihan etmesin. Onları da bizimle imtihan etmesin. Rabbim sırat-ı müstakimden ayırmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.